Boğazına dizilen yiyemediği lokmaları göreceksin. Bizim ağzımızı kapatmalarını, yüreğinin ağzına geldiği zamanları göreceksin. Baba, anneme iyi bak. Hanım, ben gidiyorum dediğinde sen merdivenleri inene kadar ardından bakan insana bir kez durup merdivenin beşinci basamağında sen de bak. Onun göz, onun gözlerinde sen daha gitmeden seni özleyen bir kadın göreceksin. Sokakta gördüğün arkadaşına sarıldığın gibi bir kez sarıl ona baba, sıkıca, sevgiyle. Saatlerini harcadığın kahve sandalyesinde yudumlarken bardağından çayını, hiçbirinin tadının annemin çayının tadına benzemediğini fark ederek en hızlı adımlarınla koş baba. Bırak kahveyi, orada burada eğlenmeden, oyalanmadan koşarak evine gel baba. Seni terk eden annen gibi, ardından bıçaklayan dost sandığın arkadaşların gibi, senin kıymetini bilmeyen evlatların gibi değil. Ne zaman düşsen canın acımasın diye düştüğün yere çimen olan, her bayramda senin elini evimin direği diyerek öpen kadına iyi bak baba. Sen e, ne kadar usulca çıksan da merdivenleri, senin geldiğini daha ilk basamakta anlayan kadına, yüzün asıksa mutfağında sessizce ağlayan ama sana soğanın ne kadar acı olduğunu söyleyen kadına iyi bak baba. Sen hastaneye yattığında ağlarken uyuyan, uyanınca ağlayan, bu ev çok büyük geldi bana diyen anama iyi bak baba. Onun gözlerinde sana adanmış koskocaman bir ömür göreceksin. Şimdi sarıl şu güzel günde boynuna. Kim ne der diye düşünme baba. Tut ellerinden öpüver. O kadın benim anam baba. O kadın benim anam. Ve de ki ona, siyah saçlarımın terk ettiği yıllarımdan geriye bir sen kaldın ve ben bir tek sana kaldım hanım. Bir tek sana kaldım. Anneme iyi bak baba. Anneme iyi bak.